Sayın Cumhurbaşkanı liderliğinde ilimizde olmak üzere tüm Türkiye'de çok büyük değişiklikler meydana getirdik. Belki en büyük değişikliği sağlık alanında yaptık. Sağlık alanında ciddi bir devrim gerçekleştirdik. Bugün de hem belediyelerimiz hem Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sağlık Bakanlığı'nın hem hayırseverlerimizin desteğiyle birçok sağlık kuruluşunu da hep beraber açacağız. Çünkü biz milletin efendisi olmaya değil, milletin hizmetkarı olmaya gelmiş bir zihniyeti temsil ediyoruz. Emreden buyuran devlet değil, sorunlarla başa çıkmaya çalışan ve onlara sadece hizmet etmeye çalışan bir anlayışla yolumuza devam ediyoruz. Çünkü biz devletin kutsallığını hizmet ettiği sürece kabul ediyoruz. Devlet ne kadar çok vatandaşımızın sorununu çözerse o kadar sevimli olur. Sevgili evlatlarımıza çok daha güzel bir gelecek bırakmak için hep beraber çalışıyoruz. Bu güzel eserin ortaya çıkmasında emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere tüm emeği geçenleri gönülden tebrik ediyorum. Yine çok değerli bir meslektaşım kaymakamlık yapıyor ilçemizde. Benim de çok sevdiğim, muhabbetle daim sevgimizin olduğu bir kardeşimiz. O da inşallah çok güzel hizmetler yapacaktır. Sayın hocamız da, milletvekilimiz de, sağlık müdürümüz de, tüm ekibimizle beraber çalışacağız. Şunu altını çizmek istiyorum. Ben Türkiye'yi çok gezdim. Kocaeli kadar özellikle belediye hizmetlerinin güzel yapıldığı çok az, hatta yok diyebileceğim kadar iddialı söyleyebilirim. Büyükşehir Belediye'mizin çok güzel hizmetleri var. İlçe belediyemiz de hakeza öyle. Bir kez daha kıymetli kardeşim Tahir Büyükakın'ı da tebrik ediyorum, gönülden kutluyorum. Hizmetlerin devamını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim.